Bak, viyaları komple bitmiş. İçine su alıyor makine. Boru yağıyla fazla çalışınca, devamlı boru yağıyla çalışan tornalarda, toz tornalarda viyaları yiyor. Bak, en üst viya bile yemiş. Yani buraya kadar suyu atıyor. Dişlere bak, dişler de pas içinde ve bu torna yüksek model. Yüksek model bir torna olmasına rağmen bu hale gelmiş. Niye gelmiş? Yani su alıyor toz tornalarda. Su alma olayı oluyor eteğe. Bunun önlemi tornacılar arada altta tapası var. Bunu alacaklar. İçine biraz mazot koyup 1 litre 2 litre mazot koyup şöyle bir ileri geri götürüp boşaltacaklar mazotu, yağını değiştirecekler. Ama önce bir mazotla temizlemesi lazım bunu. Yoksa bu arızalar devamlı olacak yani. Boru yağıyla çalışanlar için diyor. Devamlı çalışanlar için. Bak. Burada da parçaları var. Göstergenin olduğu yer bak çamur dolmuş. Çamur gibi şeyler dolmuş. Kapak.